NewsPDR Akademi Uzaktan Eğitim Sistemleri Öğretmen Tanıtım Modülüne hoş geldiniz. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. NewsPDR Akademi yazıp uzaktan eğitimimize tıklıyoruz. Sitemiz açıldığında sağ üstte gördüğünüz canlı dersten hangi modüle gireceksiniz? Ben örnek olarak Mersin'e gireceğim. Size tanımlanan modülünüze girişinizi yapıyorsunuz. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Burada bir parantez açmam gerekirse. Öncelikle ben e, dersime girdiğimde karşıma benim ilk girişte özellikle e, bir şifre değiştirme ekranı çıkacak. Bu şifre değiştirme ekranında mutlaka e, sitede önce ilerlemeden kendime bir şifre belirliyorum ve o belirlediğim şifreyle bundan sonra giriş yapıyorum. O yüzden belirlediğiniz şifreyi lütfen kaybetmeyin diyerek e, dersimize girelim. Tüm dersleri ben zaten girdiğimde örnek sınıfım bana tanımlı. Örnek sınıfıma giriş yapıyorum. Burada gördüğünüz buton canlı ders butonu. Test bir ekranıma ben giriş yapıyorum. Sizin sınıf adlarınız orada çıkacak. Konferans salonumuz hazır. Şimdi oturuma katılabilirsiniz diyerek oturuma katıl butonuma tıklıyorum. Benim canlı ders ekranım açıldı. Yalnız öncelikle karşınıza bir mikrofon, bir de sadece dinleyici ekranı çıkacak. Burada siz öğretmen olduğunuz için yapacağınız şey mikrofonu tıklamak. Öğrenciler de sadece dinleyici ekranı tıklayıp karşı tarafın sesini duyacaklar. Mikrofona tıkladığımda karşıma benim bir e, ses algılama testi çıkıyor. Ben sesimi karşı taraftan duyduğum zaman evet'e tıklıyorum ve sesli görüşmeye katılmış oluyorum. Sesli görüşmeye katıldıktan sonra bu karşımıza çıkan ekran bizim artık canlı ders ekranımız. Sağ üstten ben tam ekran yaparak devam etmek istiyorum. E S C'ye basarak zaten çıkış yapabilirsiniz. Size bu e, sistemi tanıtacağım. E, nereden başlayalım? Öncelikle gördüğünüz gibi burada bir beyaz tahtamız var. Sol tarafta mesajların altında genel sohbet, paylaşılan notlar ve kullanıcılar var. Kullanıcılarda ben kendi adımı buradan görebiliyorum. Zaten yanında siz yazıyor. Geri kalan öğrencilerimin hepsini şurada sıralı halde göreceğim. Öğretmen olarak girdiğinizde e, yoklama almak istiyorsanız mutlaka öğrenciniz adınızı buradan göreceksiniz. Yoklamanızı buradan alabilirsiniz. Genel sohbetteyim şu an. Şuraya bastığımda kapatıyorum. Buradan tekrar açabiliyorum. Öğrencilerimin yazılarını buradan görebildiğim gibi ben de eklemelerimi, yazılarımı çocuklara buradan yazabiliyorum.
Sol taraftan devam edecek olursak bir de notlar bölümümüz var. Notlarda paylaşılan notları ben tıkladığımda konuyla alakalı herhangi bir notu burayı yazdığımda çocukların yani öğrencilerimin buradan görmesini sağlıyorum. Bunu da kapatalım. Geldik orta ekranımıza. Burada gördüğünüz gibi öncelikle bir beyaz tahtamız var. Beyaz tahta, daha doğrusu bu sistem aslında siz nasıl ki okullarınızda e, sanal sınıfları, işte akıllı tahtaları kullanıyorsanız bu da bizim akıllı tahtamız. Böyle düşünmeniz lazım. Siz akıllı tahtanıza sunum yüklüyorsunuz, e, videolar gösterebiliyorsunuz, İnternete bağlanıp internetten çocuklara e, aramalarınızı gösterebiliyorsunuz. Burada yapabildiğiniz her şeyi siz bu sistemde de e, yapabiliyorsunuz. Nasıl kullanmaya geçeceğiz? Öncelikle ben e, sol altta eylemler butonumdan bir sunum yükleye tıklıyorum. Sunum yükleye tıkladığımda karşıma ne çıkıyor? Ve beyaz tahtam var. Ekranda gördüğüm beyaz tahta vardı ya. Bu bir P D F dosyası. Bunu silmiyoruz. Bu sürekli burada kalıyor. Ben buraya bir öncelikle test dosyası atmak istiyorum. P D F'de bir e, test dosyam var. Bakın burada bir tik işareti çıktı. Tik mutlaka açık kalıyor. Sonra ben sağ üstte gördüğüm yükleye basıyorum. Dosyam dönüştürülüyor. Ortalama beş saniye kadar sürüyor bu dönüştürme. Test bir dosyam benim burada şu an açık. Çok küçük gözüküyor. Büyütmek için sağ altta, bakın sondan ikinci, genişliğe sığdıra basıp ben bunu büyütebiliyorum. Tekrar küçültmek istediğimde sayfaya sığdıra tekrar tıklıyorum. Tam ekran yapmak istediğimde sağ alttaki tam ekranı tıklıyorum. Burada sadece bu dosyayı görebiliyoruz. Çocukların konuşmalarını buradan göremezsiniz. Aklınıza bulunsun. Bu bu şekilde. Şimdi araçlara gelecek olursak. Ben tekrar sayfaya sığdırmak istiyorum. Sunum araçlarından ben bu elle tıkladığımda sayfanın üzerinde hareket edebiliyorum. Sayfamı geçmek istediğimde istersem sonraki slayta tıklıyorum ve geçiş yapıyorum. İstersem de slide seç bölümünden sayfalarımı görüp sayfalar arasındaki geçişimi yapabiliyorum. Sonrasında benim bu slaytla, bu dosyayla işim bitti artık. Ben bunu kullanmak istemiyorum diyelim. Tekrar eylemleri tıklayıp bir sunum yükle diyeceğim. Bununla işim bitti. İstersem sunumu kaldır deyip silebilirim. İstersem de orada bırakırım. Fakat üzerine başka bir dosya ekleyebilirim. Y K S'den bir test ekleyelim.
Bakın ortada tiki görüyorsunuz. Bu tik mutlaka olacak. Sonradan yükleye basıyorum. Dosyam tekrar dönüştürülüyor. Siz bu sürenin uzamasını istemiyorsanız eğer aynı anda e, birçok dosya yükleyip, ben göstereceğim şimdi size. Mesela ben bunu yüklemek istiyorum. Bastım. İşte bir dosya daha yüklemek istiyorum. E, bu da bu testim olsun. Bunu da bastım. Dosyalar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdiki dosyam buydu. Bunu görelim. Diğer dosyalarım dönüştürülüyor bu arada. Bunlar dönüştürülecek. Siz bunu derse girmeden önce yaparsanız eğer e, herhangi bir zorlanmayla karşılaşmazsınız. Çabucak işlerinizi halledebilirsiniz. Benim burada örnek bir testim var. Bu testte sol alttaki eylemlerden, tabii ki istersen ben genel sohbeti açıp çocuklara buradan soruları sorup cevapları buradan alabilirim. Çocuklar tabii ki benim sesimi duyacaklar. Ya da istersen bir anket başlat deyip buradan ben şıklarımı verip çocukların buradaki işaretlemelerini sağlayabilirim. Bu sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. Testlerim arasındaki geçişleri tekrar dediğim gibi buradan yapabiliyorum. Bununla işim bitti. İstersen ben bunu siliyorum. İstersem de başka bir dosyaya geçiş yapabiliyorum. Bakın burada tekrar örnek bir dosyamız var. Ceza hukuku üzerine. Dediğim gibi el işareti üzerinden siz sayfalar arası geçiş sağlayabilirsiniz. İsterseniz metin kutusuna yazılarınızı veya notlarınızı yazabilirsiniz. Veya buradan siz kaleme tıklayıp kalemin boyutunu isterseniz buradan ayarlayıp kalınlığını, inceliğini buradan önemli gördüğünüz yerlerin altını çizebilirsiniz. İşaretlemeler yapabilirsiniz. Yanlış yaptığınız işaretlemeleri buradan geri alıp silebilirsiniz veya tamamen çöp kutusuna tıklayıp ekrandan kaldırabilirsiniz. Ee, özellikle matematikte işinize yarayacak işte çizgiler, doğrular var veya işte elipslerimiz var. Bunları da buradan yeri gelmişken söyleyelim. Boş sayfa üzerine, ekran üzerine kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ben tekrar buradan el işaretimi seçip geçişimi yapıyorum. Sayfa değişikliğini buradan yapabildiğim gibi sonraki slayta veya önceki slayta atlayıp da geçişimi yapabiliyorum. Ee, söylemem gereken başka ne var? Şimdi alttaki butonları inceleyelim öncelikle. Ben öğretmen olarak katıldığım için şurada sol üstte görüyorsunuz benim yanımda bir mikrofon simgesi var. Bu mikrofonun olması demek benim sesimin karşı tarafa gidebileceği anlamını taşıyor. Altta görüyorsunuz mikrofon zaten açık. Yanında bir sesli katılımı kapat butonum var. Tıklarsam sesli katılımı kapatabiliyorum. Yanında web kamerası paylaş var. Web kamerası paylaşa bastığım zaman bu üst tarafta ben e, kendimi görebildiğim gibi çocukların da beni görmesini, öğrencilerin de beni görmesini sağlıyorum. Burada benim e, kamera görüntüm çıkıyor. Bunun dışında ekranı paylaş butonumuz var. Ekranı paylaşa bastığımız zaman Ekranınızın tamamını buradan isterseniz paylaşabiliyorsunuz. Bunun nasıl bir dezavantajı var? Siz ekranı paylaşa bastığınızda bu sayfayı aşağıya alıyorsunuz. Siz burada ne görüyorsunuz eğer, çocuklar da bunu görebiliyorlar. Tekrar açıp kapatma yapabiliyorum. Ekran paylaşmayı durdur dediğimde çıkış yapılıyor ve tekrar ben sisteme geri dönüş yapıyorum. İşin kolayı nedir diye soracak olursanız, ben ekranımı paylaşmak yerine çocuklara göstermek istediğim dosyaları tek tek eylemlerden bir sunum yükleden buraya atarsam, yükleyip onaylarsam eğer, o zaman çok daha kolaylıkla ben bu sistemi oturtabilirim diyebiliriz. Ee, başka neler söyleyebiliriz? Ee, buradan dediğimiz gibi sayfayı tam ekran yapabiliyorum veya e, tam ekran modundan çıkabiliyorum. E, tekrar tam ekran yaparak kullanalım. Sol üstte tamamen sayfayı büyütüp sadece eklediğiniz görüntüyü seçebiliyorsunuz. Buradan sayfaya sığdır diyerek e, tüm dosyanızı geniş bir biçimde görebiliyorsunuz ve aynı zamanda çocuklara gösterebiliyorsunuz. Sunumu tam ekran yapa bastığınızda, yani e, dört çapraz oka bastığınızda tekrar sayfanız, slaytınız büyümüş oluyor. E, çok kolay bir sistem. Yani siz nasıl ki okullarınızda akıllı tahtayı kullanabiliyorsanız, dosyalarınızı yükleyebiliyorsanız, çocuklarla iletişime geçebiliyorsanız buradan da aynı şekilde aynı işlemleri kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ee, söylememiz gereken çok daha fazla bir şey yok. Basit bir kullanım var dediğimiz gibi. Şunu anlatabilirim. Son olarak siz sınıftan çıkış yapacaksınız eğer, bir sunum yükleye basıp nasıl ki siz sınıftan çıkış yapacağınızda tahtanızı temizleyip çıkıyorsunuz, her şeyi artık e, siliyorsanız eğer, buradan da bu dosyalarınızı silip kaldırabiliyorsunuz. Ama unutmayın, sınıftan çıktığımızda tahtamızı boşaltıyorsak eğer, burada da bizden bir sonraki gelecek öğretmene biz sunumumuzu, e, daha doğrusu e, canlı dersimizi hazırlamak için beyaz tahtamızı onaylıyoruz. Tik çıkıyor ve sınıftan biz çıkışımızı ekran bu şekildeyken yapıyoruz. Oradaki beyaz tahtayı kesinlikle silmiyoruz. Ee, ekstra söylememiz gereken herhangi bir şey yok. Ee, ha şunu da söyleyebilirim. Pardon, pardon. Sağ tarafı incelemiştik. Ben herhangi bir dosya yüklediğim zaman e, şuradan tekrar herhangi bir dosyamı atıyorum.
Çocuklara söz hakkı tanıyabiliyorum ben slaytlar üzerinde. Siz nasıl ki e, sınıfta çocuklara söz hakkı veriyorsanız ben de burada sağ tarafta çoklu kullanıcı modunu aç diyerek açtığımda şöyle ikili bir ekran çıkıyor. Çocuklara sayfa üzerinde karalama yapma, çizim yapma, not alma hakkı tanıyabiliyorum. Bunu kapattığınızda buradaki hakkı onlar üzerinde bitiriyorum. Tekrar kullanıcı modunu aç dediğimizde bakın açık olduğunda benim adım kalemimin alt tarafında yazıyor. Sayfa üzerinde hangi çocuk karalama yapacaksa eğer onun ismi de kaleminin altında yazacak ve siz o ismi görerek kimin ne çeşit yazılar yazdığını, şekiller çizdiğini, işaretlemeler yaptığını görebileceksiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Ayrıca dediğim gibi kullanıcılar bölümünde çocukların ismi çıkacak, katılımcılarımızın ismi çıkacak. Söz hakkı tanımak istiyorsanız üzerine tıklayıp söz hakkı verebiliyorsunuz, konuşturabiliyorsunuz veya susturabiliyorsunuz. E, rahatsızlık veren bir kişi varsa onu e, bu canlı dersten uzaklaştırabiliyorsunuz. Bunu da dipnot olarak verelim. E, ve her şey bu kadar. İşimiz bitti. Ben artık sunumu istersem siliyorum. Beyaz tahtamı onaylıyorum. Ekranımda istersem küçültüp çıkış yapabiliyorum. Genel sohbetten demiştik ki çocukların yazdıkları şeyleri görebiliriz. O da sol üstteydi. Dersim bitti. Ben oturumumu sonlandırdım. Oturum sonlandıktan sonra benim işte saat kaçta buraya girdiğim, kaç kişi olduğum, e, kaç tane öğrencinin olduğu vesaire hepsi zaten yazmış oluyor. Sistemden çıkmak için istersen direkt olarak ekranımı kapatıyorum ya da dilersen buradan çıkış yapa basıp tekrar ana ekranıma geri dönüş yapıyorum. Ee, dediğimiz gibi sistem oldukça basit, kullanımı oldukça kolay. Herhangi bir sorunla veya problemle karşılaşırsanız, bir sorunuz olursa e, bize dilediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın.